Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Genshin Impact'te bildiğiniz gibi Yelan geldi ve Yelan'a wish atmayı deneyeceğiz. Umarım alırız. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar şu an ee, Nesin var yanımda, Kira. Ee, kendisi Discord'da konuşamıyor ama şu an müsait değil kendisi. Wish atmak istedik ve sizlerin karşısına wish atmayı deneyeceğim. Umarım karakter gelir ve mutlu oluruz. Başlıyorum Nesrin. Umarım gelir ya. <laughs> Biriktirdiğime değer yani.
Those memories.
Değil mi?
Dark.
Hadi bakalım, çiçi gelmezse iyi. Deniyorum. I am starting e, Chen. Korkuyorum ya. Ne zaman bir şey atsam böyle naz yapıyorum biliyor musun? Cimrilik tok. Yani cimri oluyorum böyle. Başlatıyorum. Onunla atıyorum o zaman direkt. I will start Chen. Do you want? Okay. İlk onluyu attım. Dörtlü gelmezse. Direkt atlıyorum. O deficit geldi. İşime yarar bu.
Reduced to just standing around. How absurd.
Bu işime yarar. Direkt onlu daha atıyorum o zaman. Karakteri bilmiyorum nasıl bir karakter. Bu şeyin kardeşi değil mi? Yeni gelen ee, karakterin kardeşi olması lazım. Ee, Barbara geldi.
The damned will sooner die again than lay a hand on me.
Y- Yıllar sonra ilk defa Barbara. beş yıldız geldi. Kim geldi? Hadi erkenden gel. Aldım abi ya. Ben biliyordum abi alacağımı. Aha aldım. Yelan Nes e, Chen I was win. Abi elliyi kaybetmeden aldım. Bu saatten sonra silahını alma şansını da elde ederim. Çok basit oldu yemin ediyorum. elli attım tak diye. Hatta elli bile olmadı belki de. Tak diye aldım. Ben biliyordum alacağımı çünkü. Yelan ben iste istemiştim. Tamam, Yelan'ı aldık yani. Silahını atarım şimdi. Kızın silahını atak değil mi? Şu sureti.
Reduced to just standing around. How absurd.
Kızın silahını atıyorum o zaman. Silahını alma şansım düşük ama alabilsem iyi olur yani. Şöyle on altı.
Bu kızdan nefret ediyorum. Bu kız Kazuha'nın banner'ında da çok geldiydi. Shining. Şöyle direkt ben atıyorum zaten.
Those memories. So dark.
Ee, silahını Nesrin elde edemedik ama şöyle bir durum var. Karakteri erken aldığımız için silah kazanma şansını yükselttik. Yani oyunda sürekli güncelleme, yani sürekli e, yeni gelen e- eventler falan. Mesela örnek veriyorum, bizim köken taşı biriktirmemize sebep olacak. Erken almak çok iyi oldu çünkü silahını kazanma şansını arttırdım ben şu anda. Silahını alabilme yani şansını elde ettim. on sekiz gün var çünkü silahının gitmesine.
Reduced to just standing around. How absurd.
on sekiz gün boyunca dolaylı olarak eğer adam gibi kasabilirsem, köken taşı biriktirip atarsam silahına, ben silahın geleceğine inanıyorum yani. Silah gelir yani büyük ihtimal. Şu anda kızı aldım. Hatta karakteri alım. Önemli olan kızı alabilmekti. Kızı aldık yani sonuçta. Kendisi burada. One level. Kız burada. Yelan ne e, Chen. Nim karakter. I was win. Yeah. <laughs> Eh, I need um, how can I can say I need gun for this. Eh, for this Yelan eh, very nice. But eh, for this important character olasılık yükseldi. Yani basit oldu, easy oldu ya valla. Ya zaten karakterin geleceğine ben inanıyorum da önemli olan şey işte. Valla bu karaktere
Navigating the world is a whole lot easier with a few different identities to choose from.
ya silah acaba silahına ne gidiyor?
Need me to come up with some for you?
Ha, kritik hasar gidiyor silahına. E, yüzde canı on on altı artar. E, su artarı kişinin. Ha, bu Yelan şeye oynuyor. Hasara oynuyor. Hasar çok yükseltmemiz lazım. Hasara oynadığı için canı çok yüksek olması lazım bu karakterin. Bunun silahının özelliği canını yüzde on altı arttırıyor ve e, silahını da yüzde yirmi arttırıyor.
Huh, good roll. All right, maybe I'll take one more day off.
Hem silah artıyor yüzde yirmi hem de canı artıyor yüzde yirmi.
Knock out the rest of the work once I'm feeling up to it.
Ve bununla birlikte kritik hasar. Silahı güzel yani. Teşekkür ederim Nesrin. Sen de hayırlı olsun yazmışsın. Ee, ben bunu YouTube'da paylaşıyorum. İznin vardır umarım. Videoya çektim ama YouTube'a atacağım yani. Instagram'a da atabilirim. Bayağı güzel oldu ya.
Yes, yes. Nesin? Chen. Nesin, tekrardan teşekkür ederim. Thank you for eh, coming Chen for video. I am eh, rec I was record video. I am sure to YouTube. If you want, of course. Eh, I like for this is a record video and I am happy for this because I was mean character and eh, not important this is but eh, you here, my friends here. This is fine.
Navigating the world is a whole lot easier with a few different identities to choose from.
That's fun so eh, good, nice.
Need me to come up with some for you?
Eh, tekrardan arkadaşlar videoma geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım e, beğenmişsinizdir videomu. Köken taşı biriktirip bir video daha çekeceğim. Silahını ata, ata, yani silahını da atacağım kızın, Yelan'ın. Ve silahını alabilecek miyiz, alamayacak mıyız göreceğiz. Daha on sekiz gün var. İş biriktirmemiz için birçok sebep var. Olasılık var. Yüksek yani, erken kazandım sonuçta. Kaybedebilirdim. Mona'ya da kaybedebilirdim. Çiçeğe de kaybedebilirdim. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hmm, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Thank you for watching. Bye bye arkadaşlar.